Hamas 7 Ekim 2023'teki Aksa Tufanı operasyonuna dair bir rapor yayımladı. Operasyon İsrail işgaline karşı bir zorunluluk olarak tanımlanırken İsrail'in iddialarının aksine sivillerin asla hedef alınmadığı belirtildi.
Hamas 7 Ekim 2023'te İsrail'e saldırdığında neler yaşandı? Filistinli direniş örgütü Hamas, Aksa Tufanı operasyonu hakkında ilk kez rapor yayımladı. 16 sayfalık rapor Aksa Tufanı'nı neden yaptık başlığını taşıyor. Raporda operasyonun bir gereklilik olduğu vurgulanırken İsrail'in Filistin davasını tasfiye etme ve Mescid-i Aksa üzerinde tam hakimiyet kurma planlarına karşı koymak için yapıldığı belirtiliyor. Hamas 7 Ekim'de İsrailli sivillere hedef aldığı iddialarını iftira ve yalan olarak niteledi. Bunu teyit eden hiçbir bağımsız kaynağın olmadığı belirtildi. Raporda sivillerin çoğu İsrail ordusunun ve polisinin şaşkınlığı sonucu İsrail polisi ve askeri tarafından öldürüldü denildi. İsrail basını da daha önce sivillerin ayrım yapmayan İsrail helikopterlerinin hedefi olduğunu yazmıştı. Olay yerinden kaçmaya çalışan sivillerin ve araçlarının da hedef alındığı belirtilmişti. Hamas'ın raporunda İsrail'in güvenlik ve askeri sisteminin çökmesi nedeniyle bazı aksamalar yaşanmış olabileceğine de dikkat çekildi. Gazze ile operasyon bölgelerini birbirinden ayıran tel örgülerde geniş gedikler açılması sebebiyle kaos yaşanmış olabilir ifadesi kullanıldı. Raporda İsrail'in Uluslararası Adalet Divanı önünde yargılanmasına da değinildi. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Kanada ve İngiltere'ye Filistin'de işlenen tüm suçların soruşturulması için yargı sürecine destek vermeleri çağrısı yapıldı.